Merhaba değerli Muş sevdalıları. Hadi biraz gezelim konulu gezimizin bugünkü durağı Muş'un Bulanık ilçesindeki balık tezgahlarıdır. Bulan, güzel Bulanık'ımızın hangi balıkları tükettiği, balıklar nereden geldiği ile ilgili emektar balıkçımız Sayın e, Naim Çoban'la bir röportaj yapacağız. Naim Bey merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun.
İşler nasıl? Önce onu soralım.
Çok şükür iyi, havaların soğumasıyla beraber işler şu anda iyi gidiyor.
Bizim Bulanık'ımızda en çok tüketilen balık hangisidir?
En çok tüketilen öncelikle sazan, ondan sonra beyaz pullu, diğer Murat balığı. En çok tüketilen onlar, rağbet gören onlar.
Bu balıkların e, taze olup olmadığı nasıl anlaşılıyor? E, özellikle halkımız hangi balığı taze olduğunu nasıl anlayabilir?
Şimdi genelde bizim balıklar canlı geliyor buraya. Her gün günlük geldiği için canlı duruyor balıklar. Ama ölen balığın genelde karnının yumuşak olması, renginin bozuk olması olduğu durumda eskidir balıklar.
Bu balıklar günlük olarak mı geliyor?
Evet, günlük her gün canlı olarak bize geliyor. Her sabah yükleniyor, buraya boşaltılıyor öğleden sonra.
Bu balıklar nereden geliyor?
Baraj, Alparslan bir barajından geliyor. Ondan sonra Karadeniz çeşit balıklarımız da vardır.
Bu Karadeniz'den gelen balıklar e, kaç gün süreyle elimize ulaşabiliyor?
Abi. Abi. Ya yirmi dört saat içinde bugün yüklendi mi akşam elimizde oluyor. yirmi dört saat içinde elimizde oluyor.
E, Bulanık halkının talebi Karadeniz balıkları mı yoksa e, baraj balıkları mı?
Yok, genelde baraj balıkları gidiyor. Bizim yerli balıklarımız çok gidiyor. Ondan sonra da hamsi gidiyor. İstavrit gidiyor. Alabalık. O şekilde gidiyor balıklarımız.
E, teşekkür ediyorum. E, size kolay gelsin diyorum. Başarılar diliyorum. E, değerli Muş sevdalıları, e, soframızı şenlendiren balıklar burada gördüğünüz gibi. E, biz de burada e, güzel Muş'umuzu bütün dünyaya tanıtmaya geldik. Hadi biraz gezelim konulu gezimiz amacı bütün dünyaya ulaşmak, Muş'umuzu bütün dünyaya sevdirmektir. Bizi desteklemek için YouTube, e, TikTok ve Instagram kanallarımızda bizi destekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Meskeni kala Veysi yeşil kayarı viye kurda Tine serzma çanda kurda. Verin temaşekin cihvari kurda Meskeni baba, meskeni kala. Veysi yeşil kayarı viye kurda Tine serzma çanda kurda.